Herkese merhaba. Ben DefactoFit eğitmenlerinden Tuğba Şahin. Bugün sizlerle hem alt karın hem bel çevremizi sıkılaştıracak egzersizler yapacağız ve sadece 10 dakika sürecek. Bu egzersizleri düzenli uyguladığımızda ve doğru beslenmeyle, sağlıklı beslenmeyle desteklediğimizde etkisine inanamayacaksınız. Hadi başlayalım. Evet, ilk hareketimize başlıyoruz arkadaşlar. Karın kaslarımızı sıkıyoruz, aktive ediyoruz karın kaslarımızı. Sağa ve sola dönerken nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Bir dakika boyunca bu hareketi yapacağız. Evet, öncesinde gösteriyorum. Sola döndüm, ayağımı kaldırdım. Sağa döndüm, çaprazdaki ayağımı kaldırdım. Ve hazırsak başlıyoruz. Sıktım karın kaslarımı, aldım nefesimi, başla. İkinci hareketimize geçtik arkadaşlar. Sırt üstü uzandım. Kürek kemiklerimle kalkıyorum. Parmaklarımla başımı destekliyorum. Başımı öne bastırmıyorum. Karşıya bakıyorum. Karın kaslarımı sıktım, aktive ediyorum. Nefes alıyorum. Nefes vererek önce çaprazlı dizimle dirseğimi birleştiriyorum. Tekrar ortaya geliyorum ve sol tarafa ayağıma değiyorum. Evet, hep aynı tarafı yapacağız bir dakika boyunca. Herkes konumlandıysa başlıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer tarafa yapıyoruz. Tekrar kürek kemiklerimle kalktım. Ellerimle başımı destekledim. Karşıya bakıyorum. Boynumu öne bastırmıyorum ve başlıyorum. Evet, üçüncü hareketimize geçiyoruz arkadaşlar. Kürek kemiklerimde tekrar yükseldim. Karşıya bakıyorum. Bir elimi başımın arkasına aldım. Karın kaslarımı sıktım. Burada nefes alıyorum. Yana doğru bükülürken nefes veriyorum. Sürekli yana doğru bükülebildiğimiz kadar topuklarımıza değmeye çalışacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Tekrar kürek kemiklerimde kalktım, sıktım karın kaslarımı, aldım nefesimi, elimle başımı destekledim ve başlıyorum.
Evet, geldik dördüncü harekete arkadaşlar. Ellerimi birleştirdim. Kollarımı arkaya alıyorum. Sıktım karın kaslarımı. Ayak tabanlarımı yere bastırıyorum. Ayaklarımdan güç alarak kalkacağım. Hareketi gösteriyorum. Başlangıçta nefes alacağım. Kalktığımda nefes vereceğim ve gösteriyorum. Önce sola, sonra sağa ve sonra ortaya kalkacağız. Evet, bir dakika boyunca bu hareketi yapacağız. Hazırsak hadi başlayalım. Evet, 5. hareketimizdeyiz arkadaşlar. Ellerimizi kalçamızın altına koyduk. Belimizi destekliyoruz. Şimdi hareketi gösteriyorum. Karın kaslarımı yine sıktım, aktive ediyorum. Ayaklarımı önce uzattım, çektim, kalçamı kaldırdım, tekrar uzattım. Bacağımı bir kere açıyorum. Tekrar kalçamı kaldıracağım. Bacaklarımı ileride bir kere açacağım. Evet, hazırsak başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, 6. hareketimizdeyiz. Elimi yana koydum. Elimden destek almak için bir ayağımı uzattım. Bir ayağımı kendime çektim. Şimdi elim başımın arkasında, yukarıdaki dizime değmeye çalışacağım kalkıp. Karın kaslarımı sıktım. Başlangıçta nefes alacağım, yukarıda nefes vereceğim. Aldım nefes. Evet, hareketimiz bu. Hazırsak başlıyoruz. Al nefes. Şimdi hizalandık. Diğer tarafa başlıyoruz. Aldım nefes, sıktım karın kaslarımı. Başlıyorum.
Evet arkadaşlar, 7. hareketimize geldik. Kürek kemiklerimde kalkıyorum. Sıktım karın kaslarımı, bel boşluğumu kapattım ve ayaklarımı yukarı kaldırıyorum. Bu şekilde 3 nefes alacağız, 3 nefes vereceğiz. Hazırsak başlıyoruz. Sık karın kaslarını, al nefes. Evet arkadaşlar, 8. hareketimizdeyiz. Kollarımı aldım arkaya. Sıktım karın kaslarımı, aldım nefesimi. Önce sağ ayağı kaldırıp sağa uzanıyorum. Sonra sol ayağımı kaldırıp sola uzanıyorum. Başlangıçta nefes alıyorum. Büküldüğümde nefes veriyorum. Hazırsak başlıyoruz.
Bugün sizlerle karın kaslarımızı güçlendiren, aktive eden, metabolizmamızı hızlandıran, aynı zamanda bel çevremizdeki fazlalıklardan kurtulmamızı sağlayan çok etkili bir egzersiz serisi yaptık ve bunun için sadece 10 dakikamızı ayırdık. Sizler de bu seriyi düzenli uyguladığınızda etkisini göreceksiniz. Hoşça kalın.